Belediyemizin iki bin yirmi dört yılının bütçe geliri bir milyar sekiz yüz kırk milyon, bütçe giderimiz de iki milyar beş yüz milyon, bütçe açığımız altı yüz yetmiş altı milyon. iki bin yirmi üç yılında bu konuya dikkat çektiğimizde bütçe açığımız yüzde on sekizdi. Şimdi iki bin yirmi dört yılı sonu bütçe açığımız ne olmuş? yüzde yirmi yedi. Sıkı mali disiplin olmamış. Eleştirdiğimiz iki bin yirmi üç yılının daha üstünde bir bütçe açığı vermişiz. Bütçe gelir tahminlerindeki sapmalara örnek verecek olursak, bütçe gelir tahminimiz iki milyar sekiz yüz seksen beş milyondu. Gerçekleşen gelir bir milyar sekiz yüz kırk milyon. Tahmin ile gerçekleşen arasındaki fark bir milyar kırk beş. Yani üçte bir oranında bir sapma. Neredeyse yüzde otuz altı bir sapma gerçekleşmiş. Yine örnek banka kredi faizi öngörülen on milyon, gerçekleşen faiz ödememiz giderimiz yüz otuz yedi milyon. Sapma oranı yüzde bin üç yüz yetmiş, yani yaklaşık on dört katı. Belediyemizin borç yükümlülüğüne baktığımızda bütçe gelirimiz bir milyar sekiz yüz kırk milyon demiştik. Belediyenin iki bin yirmi dört yılı sonu borcu bir milyar iki yüz elli milyon. Borcumuz bütçe gelirimizin yüzde altmış sekizi. Yapılan borçlara bakıyoruz. Yatırım amaçlı mı? Hayır. Ne için bunlar? Günlük harcamalar için. Yatırıma harcanan bütçe ne kadar? yüz doksan altı milyon. Yani toplam giderin yüzde yedi nokta sekizi. Bugün belediye borçlarını kredi çekerek ödeyebiliyor olabilir. Ama şu anda şu uyarıda da bulunmak istiyoruz. Bu borç şu anda risk sınırında. Bu borçlanma bu şekilde devam ederse daha kötü günler belediyemizi bekliyor. Teşekkür ediyorum.
Kadim Anadolu'da önemli bir atasözü var. Sonuç varsa, ki bu rakamlar bir sonucu ifade ediyor, neden kaçınılmazdır. Şimdi ben o nedenleri sizlere bahsetmek istiyorum. Alınan bağış ve yardımlar hesabı öngörülen dört yüz yetmiş milyon sekiz yüz bin T L öngörülmüş olmasına rağmen nedir bunlar? İzmir Valiliğinden, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden ve İzmir Kalkınma Ajansı'ndan alınması gereken paralar diye öngörülmüş. Kaç para öngörülmüş? dört yüz yetmiş milyon sekiz yüz bin T L. Peki İzmir Valiliğinden ne alınmış? Ve İzmir Valiliği ile Kalkınma Ajansı'ndan ne alınmış? altı milyon küsür alınmış. Bir de İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden bina karşılığı elli bir milyon alınmış. Yani sonuçta elli yedi milyon T L alınmış. Siz dört yüz yetmiş milyon öngörmüşsünüz, elli yedi milyon alabilmişsiniz. Ha o kurumların da kendi işlerinde sıkıntıları vardır. Yani ne, ne gibi? İşte tasarruf önlemleri gibi ve benzeri veya İzmir Büyükşehir Belediye'mizin e, bütçe kesintileri gibi sorunları ve sıkıntıları olmuştur. Bu nedenle yapmaları gereken ödemeleri yapamamış olabilirler. Bu da bizim Konak Belediyesi olarak bütçemizde önemli bir yara oluşturmuştur. Gelir bütçemizde dört yüz on milyon T L gibi bir şey. Yani İlhan Bey altı yüz, son tahlilde altı yüz yetmiş altı milyonluk bir açık var dediği anda ben de rakam olarak bu nedeni ortaya koyuyorum. Bir neden bu. Şimdi devam edeceğim. Bu dört yüz on milyon T L burada alınamayan rakam, ya alınan bağış ve yardımlardan ortaya çıkan boşluk olarak karşımıza çıkmaktadır. Bir de devam edelim. iki bin yirmi dört yılı kesin hesap kitapçının İkinci sayfasında ki beş nokta iki kod ile görülecektir. Kişi ve kurumlardan alınan paylar. Bu paylar nedir? Bu paylar İller Bankası'ndan ve yine Büyükşehir Belediyesi'nden katı atık ve çevre temizlik vergisi olarak alınan paylar. Peki ne öngörmüşüz? Şimdi söylüyorum. bir milyon, bir milyar iki yüz otuz beş milyon iki yüz on bin T L öngörülmüş. bir milyar yirmi iki milyon altı yüz altmış dokuz bin T L gerçekleşmiş. Sonuç yüzde seksen iki gerçekleşme oranı, yüzde on sekizlik bir sapma. Bu neden olmuş? İller Bankası'nın altı ay iki bin yirmi dört yılında altı ay boyunca yaptığı kesintilerden. Peki iki bin yirmi dört, şimdi burası önemli. Bu yıllardır da çok konuşulmadı. İhtimalen bir önceki mecliste konuşuldu mu onu da bilmiyorum. Konuşulmaması, konuşulmamışsa da büyük bir eksiklik diye yorumluyorum ve ben şimdi kayıtlara geçsin diye konuşuyorum. iki bin yirmi, on dört yılında on bir Temmuz iki bin on dört tarihinde Bakanlar Kurulu kararı ile belediye gelirleri genel tebliği yayınlanmış. Ve bu yayınlanan genel tebliğ ile ne denmiş? iki bin on üç yılında belediye meclislerinde alınan kararlar neyse, hangi konulardaki kar-, kararlar? İlan reklam vergisi, eğlence vergisi, işgal harcı, tatil günlerinde çalışma ruhsatı harcı, iş yeri açma ruhsatı harcı ve benzeri. Yani biz şu anda Konak Belediyesi olarak sadece biz değil, bütün belediyeler iki bin on üç yılındaki bedellerle hayatlarını sürdürmek zorunda. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. iki bin yirmi yılında yüz lira verdiğinizde aldığınız mal ve hizmeti, yüz lira karşılığı aldığınız mal ve hizmeti şu anda altı yüz altmış liraya alıyorsunuz. Yani yüzde altı yüz altmış, beş yüz altmışlık bir yükselme var. Peki iki bin on üç yılından beri ne var? iki bin on üç yılından beri sürmekte olan yerinde sayma var. Bu da tabii gelir kalemlerini olumsuz yönde etkileyen bir şey. Ama eleştiri haklıdır. Nedenleri de, yani rakamlar haklıdır, yerindedir. Ama nedenleri de bunlardır diye özetlemek istiyorum. Biz Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak e, Plan Bütçe Komisyonumuzun raporunun geldiği şekliyle oylanmasını öneriyoruz. Sağ olun.
Şimdi ben en başta şunu söylemek istiyorum. Ee, yani belediye başkanlığına aday olduğunuzda valiliğe güvenerek aday olmuyorsunuz. Valilikten gelecek paralara da güvenmiyorsunuz. İlla valilikten gelecek paralarla biz ayakta duracağız diye bir kaide de yok. Yani bunu bir kere en başta bunu bir kere kabul edelim. Ama ayrıca bir parantez daha açmak istiyorum. Geçtiğimiz dönemlerde de bunun teşekkürünü Sayın Abdülbatur oturduğunuz kürsüde çok kez söyledi. otuz ilçe içerisinde valiliğin en çok yardım ettiği ilçe Konak. Bunu da bir araştıralım isterseniz, bakıp bakabiliriz buna. Yani kişi ve kurumlardan alınan paylardaki rakamlar tahsilatlarla ve daha çok şehrin vermiş olduğu hizmetle alakalı dönüştür. Yani bu şimdi sizin buraya bir milyar iki yüz otuz altı milyon yazmanız bir milyar iki yüz otuz altı milyon size ödenecek anlamına gelmez. Bu tahminidir. Yani bunun karşılığında eğer ödenmesi gereken net rakam neyse, İller Bankası'nda ödemesi gereken rakam Nettir. E, işte İZSU'dan, e, İZSU'nun ödemesi gereken rakam da nettir. Sizin tahmininizle bunu tut-, tutacak diye bir kaide yoktur. Yani burada orada hesaplamalar yapılır. İZSU'daki harcama daha çok, daha az demek ki su harcanmış ki İZSU'dan daha az para gelmiş. Veya İzmir'in daha fa-, daha az bir katkısı bulunmuş ki İller Bankası'ndan da ona göre daha az bize bir para gelmiş bununla alakalı. O yüzden bu rakamların tutmamasında herhangi bir şey yok. Ama benim en başta dediğim gibi biz Konak Belediyesi olarak e, kendi ayaklarımızın üzerinde durmayı öğrenmeliyiz. İşte valilikmiş, İZSU'ymuş, Büyükşehir Belediyesi'ymiş, oymuş, buymuş, bunlara güvenmemizin, güvenerek hareket etmemiz bize her zaman e, ters getirir. Teşekkür ederim.
İlhan Bey buyurun.
Sayın Başkan Kazım Bey'in açıklamalarına bir ufak ekleme yapayım. Şimdi İsmail Bey'in de bahsettiği gibi bu bütçeyle tahmin edilen tutarları belediyemiz yazıyor. Dolayısıyla bu bütçe tahminlerini tutturup tutturmamak da yine belediyemizin bir yıllık süre zarfındaki performansına bağlı. Şimdi kişi ve kurumlardan alınan payları tahminini Kazım Bey söyledi. bir milyar iki yüz otuz beş milyon. Merkezi idare ve vergi gelirlerinden alınan paylar diye alt kırılımı var. dokuz yüz doksan milyon. dokuz yüz doksan milyonun sekiz yüz yirmi milyonu tahsil gerçekleşmiş. Yine alt kırılımında çevre ve temizlik vergisinden alınan paylar diye bir kırılım var. İZSU yazıyor. Tahmin edilen otuz milyon, tahakkuk ve gerçekleşme sıfır. Yine bir diğer husus, burada vergi gelirlerimiz var. Vergi gelirlerimize baktığımız zaman tahmini burada bütçeyle tahmin edilen rakamı yine dediğim gibi bizler yazıyoruz. altı yüz on milyon yazılmış. Tahsilat ne kadar? üç yüz doksan beş milyon. Yani dolayısıyla bu bütçeyle tahmin edilen kısımlarını burada bizler bütçeyi oluştururken kurumlarımız, müdürlerimiz, sizler beraber yazıyorsunuz. Bu İsmail Bey'in de dediği gibi bu ta- rakamın tamamı o yıl içerisinde gelecek diye bir şey yok. Diğer bir husus, Işıl Hanım faizlerle alakalı değindi. Faizlerle alakalı yüksek faizler ödemişiz. Bunları ne için ödemişiz? Belirttik zaten. Bir yatırım mı yapmışız? Hayır. Keşke bir yatırım olsaydı. Elbette ki belediye borçlanabilir. Borçlanması gayet doğaldır. Ticari hayatımızda da borçlanıyoruz. Ticari hayatımızda niye borçlanıyoruz? Ya bir ticari mal alımı gerçekleşiyordur. Bağlantı yaparsınız. Ticari bağlantı. Ya bir gayrimenkul satın alırsınız, ya bir taşıt alırsınız, ya da ticaretinizi büyütürsünüz gibi. Belediye bu borçlanmayı ne, ne istinaden yapmış? Günlük harcamaları için. Dolayısıyla şayet zamanla İsmail Bey'in dediği gibi süreç iyi yönetilseydi, ödemeler gününde yapılmış olsaydı bu faiz giderleri kasamızda kalacaktı. Teşekkür ediyorum.